Konuşma abi mi? Yok. Abi beni ne zaman konuşma yapacaksın? En büyük devlet.
Biraz sana tatlım.
Çok eğlenceli.
Devam et, devam et. Ben de şurayı bir çevireyim geleyim.
Ya Allah, çok güzel, çok güzel.
Yok, geri yapacaktı da dur ben geldim. Geldim, geldim.
Nur. Birkaç defa tamam, birkaç defa daha yap, tamam şimdi döndüm.
Mersin'deki Engelsiz Yaşam Merkezi Müdürü ve öğretmen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ben de bir özel eğitimciyim. Aynı zamanda bir özel çocuğa sahibim. Buradaki kamp yeri güzel, beğendik. Çocuklara farklı bir etkinlik oldu. Bu pandemide zaten sıkılmışlardı. Eğitime ara verilmişti. Bu faaliyet çok güzel oldu. İlgilere, yetkilere teşekkür ediyorum.
Ben ilk defa geldim.
Evet.
Önce bir kızım huzursuz oldu falan. Ama çiftliğe gezdik. Sonra buraya geldik. Evimiz çok güzeldi. Ve gitmek istemiyoruz buradan. Kanoya binmek istemedi. Önce ben binmem falan diye korktu. Sonra en önce o bindi. Şimdi diyor ki ben inmeyeceğim diyor. Biz buradan gitmeyelim diyor.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Tekrarını bekliyoruz.
Yavaş yavaş kontrol edin. Haydi başkan. Tutunarak, tutunarak. Hayır, hayır.
Cansu koş kızım, koş süpersin. Yavaş, çok yavaş. İyi, çok iyi.
İnebilirsin hemen.
Aferin Furkan sana. Yat oğlum.
Sabah saat 10 gibi buraya geldik. Hayvanat bahçesini gezdik. Daha sonrasında öğlen burada yemek yedik. Kek yapma etkinliği yaptık arkadaşlarımızla birlikte. Biraz sonra da burada Survivor alanında, parkurunda yarışma yapacağız. Ve burayı çok beğendim. Personeller de bize pozitif ve ilgili davrandılar. Çok güzeldi. Her şeyden memnun kaldığını söylüyor.